Bağımlılık hakkında bildiğimizi sandığımız hemen her şey yanlış olabilir. Bu videoyu izledikten sonra bağımlılığa karşı bakış açınız değişecek. Fareler ile yapılan deneyleri mutlaka duymuşsunuzdur. Geleneksel bağımlılık deneylerinde bir fare alınıp kafese konulur ve iki çeşit su verilir. Biri sadece su iken diğeri ise uyuşturucu karıştırılmış sudur. Çoğu zaman fare ilaçlı suyu tercih eder ve kısa süre içinde bağımlı hale gelir ve bu suyu içmeden duramaz. Profesör Bruce K. Alexander yaptığı bir deneyde bağımlılığa bakış açımızı tamamen değiştirecek bir şey keşfetti. Alexander fareleri tek tek kafeslere koymak yerine Rat Park adını verdiği bir kafes inşa etti ve fareleri bir araya yerleştirdi. Burada bolca peynir, renkli toplar ve tüneller vardı. Kısaca farelerin arkadaşlarıyla bir arada olabileceği bir ortam sağlanmıştı. İşte en vurucu kısma geliyoruz. Rat Park'ta fareler ilaçlı suyu neredeyse hiç tercih etmiyordu. İzole olduklarında aşırı doz riski %100 olan fareler bir arada mutlu ve birbirlerine bağlı bir hayat sürdürdüklerinde bu risk neredeyse %0'a düşüyordu. Bu da bize şunu gösteriyor. Entelektüel kapasitesi çok gelişmemiş farelerde bile sosyalleşmek hayati önem taşıyorken tabiri caizse sosyal bir hayvan olarak tanımlanan biz insanlarda bu ihtiyaç çok daha fazlası.